Şimdi bu güzel kardeşimin, yakışıklı kardeşimin konuşması normal gibi gözükse de daha önce yapılan testlerinde her iki kulakta da işitme kaybı var. Birbirinden farklı kayıplar. Şimdi bizim kulağımız üç kısımdan oluşur. Dış kulak, orta kulak, iç kulak. Ben böyle kamerayla baktığımda dış kulak yolunu görüyorum, kulak zarını görüyorum. Oğlunuzun dış kulak yolunda kir yok, kulak zarı sağlam. Orta kulak sağlıklı gözüküyor. Problem nerede? İç kulakta, en içeride. Kulak sinirinin olduğu yerde. Dolayısıyla tedavisinde herhangi bir cerrahi ya da ilaç tedavisi mümkün değil. Şimdi şöyle düşünün. Ampul sağlam, priz sağlam, binaya gelen elektrikle ilgili sıkıntı var. Daha doğrusu iç kulaktan beyne giden sinirlerle ilgili bir sıkıntı var. İşin güzel yanı akıllı ve zeki olduğu için bu işitme kaybını kompanze edebilecek konuşmaya sahip. Çünkü akıllı olduğu için yüzüne bakarak mimiklerden ve ağız hareketlerinden konuşabiliyor. Belki okul hayatını da sürdürebiliyor. Cihaz kullanması şart ancak 4 yıl olmuş test yapılmayalı. Şimdi normal odyometri testine girmesi lazım. Ona göre bir tedavi protokolü uygulamamız lazım. Bu protokoldeki tedavi yöntemimiz de muhtemelen cihaz olacaktır. Onu bu yakışıklıya cihazı taktırabilir hale getirmemiz lazım.